Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Suriye'de yürütülen hava harekatlarında PKK-YPG terör örgütüne ait hedefler vurulmaya devam ediliyor. Türk silahlı insansız hava araçları, Suriye'de Derik kırsalına bağlı Sivaydiye köyündeki PKK-YPG terör örgütüne ait gaz istasyonunu vurarak imha etti. Türk ordusu topçu birlikleri de Rasuleyn'in doğusundaki Tel Harmıl, Müşrifa, Hadravi, Dada Abdal ve Umharmalah köylerindeki terör örgütü PKK-PYD hedeflerini vurdu. Türk savaş uçakları ise Kuzey Irak'ta PKK terör örgütüne ait tünellerini vurdu. Milli İstihbarat Teşkilatı, PKK-KCK-YBŞ terör örgütünün sözde suikast birim sorumlusu İlyas Biroeli'yi, Irak'ın kuzeyindeki Sincar'da düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Türk silahlı insansız hava araçlarının hava harekatları nedeniyle bölgedeki Amerika askerleri üslerde bulunan sığınaklara girdi. Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'nin kuzeyindeki üs bölgesine yönelik teröristlerin saldırısının ardından verilen karşılıkta 26 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'ndeki Dabık üs bölgesine dün gece teröristler tarafından saldırı düzenlendiği belirtildi. Teröristlerin saldırısına Mehmetçiğin güçlü bir şekilde karşılık verdiği bildirilen açıklamada, bölgedeki terörist hedeflere yönelik gerçekleştirilen misilleme atışlarında 26 PKK-YPG terör örgütü üyesi terörist etkisiz hale getirildi, ifadesi kullanıldı. Açıklamada ayrıca söz konusu atışlara ilişkin görüntülere de yer verildi. Türk kaynaklar, Suriye'de ilgili ülkelerin verdikleri sözleri yerine getirmemesi durumunda daha kapsamlı hava operasyonlarının da yeniden gündeme gelebileceğine dikkati çekti. Kaynaklar, belirlenen hedeflerin Suriye'de silahlı insansız hava araçlarıyla, Irak'ta ise yeri geldiğinde silahlı insansız hava araçları, gerek duyulduğunda savaş uçaklarıyla yapılacağını belirtti. Türkiye'ye ait üs bölgeleri genişletilecek. Suriye'de günlük operasyonlar rutin olarak sürdürülecek ve hava operasyonu sürerken ilk etapta Tel Rifat'a yönelik hazırlıklar masada. Türk silahlı insansız hava araçları, yerli üretim füzeler ve mühimmatlar terör örgütüne ait hedefleri tam isabetle imha ediyor. Silahlı insansız hava araçları ve Türk savaş uçaklarından atılan mühimmatları bir metre dahi şaşmadan hedefleri tam isabetle vurarak yok ediyor. Milli Savunma Bakanlığı da operasyonlarla ilgili yaptığı açıklamalarda, operasyonların yerli ve milli mühimmatlarla yapıldığına özellikle değiniyor. Foreign Policy Türkiye analizinde Türk savunma sanayisinin gelişimine yer verdi.
Analizde, Türk silah ihracatı 2022'de 2021'e kıyasla %36'dan fazla artarak Türkiye'yi dünyanın en büyük 12. silah ihracatçısı haline getirirken, Türkiye dünya çapında ilk 5 drone ihracatçısı arasında yer alıyor. Bugün askeri teknoloji ve donanımda kendi kendine yetme yolunda önemli adımlar attı. Geniş savunma sektörü 20 yılda katlanarak büyüdü. 3000 savunma şirketinde 80.000 işçi ve mühendis çalışıyor. 2023'te şu ana kadarki ihracat kazancı 2,4 milyar doları buldu ve yıl sonuna kadar 6 milyar dolara ulaşması bekleniyor. 2002 yılında Ankara Askeri Sanayi Projelerine 5,5 milyar dolar yatırım yaptı, bugünkü toplam 90 milyar dolara yükseldi. Bu arada Türkiye'nin silah ithalatı, 2018'den 2022'ye kadar olan dönemde, 2013'ten 2017'ye kıyasla %49 düştü. Bu, Türkiye'nin silahta kendi kendine yeterli olmasının bir sonucu. Yerli savunma üretiminin gelişmesinin bir başka ölçüsü de yabancı girdinin 20 yıl önce %80'den bugün %20'ye düşmesidir denildi. Türkiye'nin Suriye'deki hava harekatlarıyla ilgili Amerika'dan açıklamalar gelmeye devam ediyor. ABD Dışişleri Bakanlığı Bölgesel Sözcüsü Samuel Warburg, ABD, Suriye'nin kuzeyindeki gerilim nedeniyle endişeli. Gerilimin durdurulmasını ve ateşkese uyulmasını istiyoruz. Bu gerilim, sivillerin hayatını etkiliyor, ayrıca DAEŞ'e karşı mücadeleyi engelliyor dedi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Amerika tarafından Türk silahlı insansız hava aracının düşürülmesiyle ilgili açıklama yapıldı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, söz konusu hadise, devam eden operasyonun icrasını ve tespit edilen hedeflerin vurulmasını hiçbir şekilde etkilememiştir denildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, 1 Ekim 2023 tarihinde gerçekleşen terör saldırısı sonrasında, meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Irak ve Suriye'de PKK-YPG terör hedeflerine yönelik olarak silahlı kuvvetlerimiz ve istihbarat teşkilatımız tarafından kapsamlı operasyonlar başlatılmıştır. Bu çerçevede, dün Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgeleri başta olmak üzere bölücü terör örgütüne ait çok sayıda hedef imha edilmiştir. Operasyon esnasında üçüncü taraflarla işletilen çatışmasızlık mekanizmasındaki farklı teknik değerlendirmeler nedeniyle bir silahlı insansız hava aracı kaybedilmiştir. İlgili taraflarla çatışmasızlık mekanizmasının daha etkin işletilmesi yönünde gerekli tedbirler alınmaktadır. Söz konusu hadise, devam etmekte olan operasyonun icrasını ve tespit edilen hedeflerin vurulmasını hiçbir şekilde etkilememiştir. Irak'ta yapıldığı gibi, terör örgütünün Suriye'de geliştirdiği tüm yetenek ve gelir kaynakları sistemli bir şekilde yok edilmeye devam edilecektir denildi.
Öte yandan Azerbaycan, Ermenistan sınır hattındaki güvenlik konusunda Ermenistan'ı uyardı. Azerbaycan Devlet Sınır Teşkilatı Başkanı Elçin Güliyev, bugün, Ermenistan devlet sınırı da dahil olmak üzere tüm devlet sınır hattındaki operasyonel koşulların sıkı kontrolleri altında olduğunu, sınır güvenliğine yönelik her türlü tehdidin kararlılıkla önlendiği ve engellenmeye de devam edileceği belirtildi. Güliyev, Eylül 2022'de sınır askeri karakollarımıza sabotaj yapan düşmanın, Azerbaycan askerinin mücadele ruhuna, Azerbaycan sınır muhafızının mücadele ruhuna bir kez daha tanık oldu. Ermeni Silahlı Kuvvetleri'ne ait birliklerin Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırı Zengilan bölgesi yönündeki geniş çaplı sabotajı, düşmanın insan gücü, topçu ve havanları, muharebe noktaları, destek noktaları, ateş noktaları ile birlikte kahramanca önlendi. Harop ve Kuzgun muharebe operasyonları sırasında tatbikat uygulaması sonucunda, düşmanın Azerbaycan hava sahasını uzun mesafeden kontrol etmesine olanak sağlayan 7 adet S-300 sisteminin üretildiğini hatırlattı, 2 adet S-125 kompleksinin kontrol istasyonları, P-18 radar sistemi, R-330 JITL elektronik harp merkezi ve sistemin anten amplifikatörleri, onlarca savaş noktası savaş kitleriyle birlikte imha edildi. Doğru vuruşlar sonucunda düşmanın askeri mühimmat deposu devre dışı bırakılmış, bu askeri üste çıkan yangına saatlerce roket ve mühimmat patlaması da eşlik etmiştir. Silahlı kuvvetlerimizin ezici darbeler altında ağır kayıplar verdiğini gören ve sınır muharebe karakollarımıza yönelik askeri provokasyona yol açarak çok ciddi bir hata yaptıklarını anlayan Ermenistan'ın askeri ve siyasi liderliği, ateşkes rejiminin yeniden tesis edilmesi için çağrıda bulundu dedi. Diğer yandan Ukraynalı ekonomist Alexey Kuç, Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki yaşanacak dördüncü savaşın yaklaşık bir saat süreceğini belirtti. Ukraynalı uzman, Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı kazandığı parlak zafer, güçlü bir ekonomiye ve ordunun teknik yeniden teçhizatına yapılan büyük yatırıma dayanıyordu. Bakü sadece ordunun teknik silahlanmasına yılda 7 milyar dolar yatırım yaptı. Ekonomide olumlu bir gelişme senaryosu yarattılar. Azerbaycan'dan göç durdu, ekonomi gelişti, yatırımlar çekildi, güçlü bir ordu oluşturuldu. İkinci Karabağ Savaşı 44 gün sürdü, üçüncüsü ise 2 gün sürdü. Aslında tüm sorunları çözdüler. Zaman içinde bu stratejileri nasıl oluşturacağımızı öğrenmemiz gerekiyor, dedi.